Evet, Chamberlain'den umutluyum. Rashica ismi insanlar yokluğunu aradıklarında fark edeceksiniz. Rashica Beşiktaş'ın en akıllı, en flash birinci transferi Rashica'dır. Bunu kenara yazalım. Ve Beşiktaş'ın artı bir yönü var. Belki onunla kapatacak olayı. Devre arasında yaptığı Onur transferi, Koley transferi, Hacı Ahmetoviç transferi. Bugün Hacı Ahmetoviç'in gelişimini görebiliyorsunuz. Evet, savunma 6 numarada çok dinamik değil, fizikli temaslı oyunu sevmiyor ama hücum oyunda özellikle agresif oynamayan takımlara karşı Hacı Ahmet'in yumuşak bilekleri, oyun zekası Beşiktaş'a değer katacaktır.
Aynen öyle.
Ama bazen anlar gelecek ki güçlü rakiplere karşı oynarken Hacı Ahmetoviç, Gedson ve Salih'ten kurulu bir orta sahayla çıkarsanız rakip takımlar sizi yorar ve defansınızı, hattını çok sıkıntıya sokar. O zaman o yüzden sağlam bir 6 numara, orayı kapatacak bir 6 numaraya ihtiyaç vardı. Bir tane, yani Amartey ile Onana yerine ikisini topla bir tane sağlam 6 numara alsaydınız daha efektif olabilirdi. Şu anda Amartey'i nerede oynatacaksınız? Ya sağda Rozier'i kestireceksiniz, orada oynatacaksınız ki mümkün değil. Ya stoperde oynatacaksınız. Stoperde de Koley bu kadar başarılı. Bence yılın en iyi savunma performansına imza attı. 3 gol attı. Hem savunmada iyi. Onu mu keseceksiniz? Hayır. O zaman Eric Bailly'yi keseceksiniz. Eric Bailly'yi aldıysanız Amartey'i nereye koyacaksınız? Onana'nın yerine mi oynatacaksınız? Amir'in yerine mi oynatacaksınız? Tamam, kadrolar alternatif olsun ama yabancı sınırınız da var. Orada başka bir hamleden vazgeçiyorsunuz. Beşiktaş şimdi Pepe'yi almak istiyor. Muleka giderse diyor. Bakacağız diyor. Pepe gelmeye hazır bu arada. Pepe ile son bilgileri de vereyim.
Hemen abi sorular da var. Oralara gelmeden önce yorumlarını izleyicilerimizin <laughs> yer verelim.
Çok mu iç kararttık ya? Çok mu iç kararttık?
Erman Bey demiş ki Fatih abi lütfen bize müjdeler ver. Bu transfer dönemi Beşiktaş için zor geçti demiş. Pepe diye sorulmuş. Hemen altına da İlker Bey gelir demiş. Kendinden emin bir şekilde. Hemen geleceğiz ona. Rıdvan kiralanabilir mi? Rıdvan Yılmaz sorusu gelmiş. 10 numara geliyor mu abi sorusu gelmiş.
Kim?
Muleka'dan çıkıp Pepe veya Sancho gelir mi diye bir soru gelmiş. Kyle Larin Beşiktaş'a döner mi diye bir soru gelmiş. Diğerlerine de yer vereceğiz abi. İstersen bunlardan başlayalım. Önce Pepe'yle.
Abi tek tek gidelim.
Muleka Pepe'den başlayalım abi.
Evet. Dünkü akşam saat 10 gibi yaptığım görüşmenin sonucu. Yani akşamdan sabaha bir şey değişmediyse Beşiktaş Pepe ile yaptığı süreç içerisinde şu anda Pepe Beşiktaş'a gelmeye hazır. Yani bunu da bildirmiş. Ben gelebilirim noktasında. Beşiktaş'ta iki tane engel var bu konuyla ilgili. Şimdi birisi Muleka'nın gidişi. Muleka'ya 3 tane talip vardı. Biri Mısır'dan bir takım. Biri Katar'dan bir takım. Bir tanesi de Zenit. Beşiktaş da heyecanlandı. Bu konuyla ilgili 5 milyon artı plus bir rakam, bir bonuslu bir satış bekleniyordu. Zenit'ten bir ses çıkmadı. Oradan sanırım Mısır'dan gelen teklifte ya da Katar'dan gelen teklifte Beşiktaş'ın istediği rakama yakın para da geldi. Ama Muleka da bu konuda biraz isteksiz davrandı. Yani sonuçta oyuncu kariyer planında şu dönemde belli şartlarda işte Katar'ı ya da Mısır'ı düşünmeyebilir.
Sen İstanbul'dan ayrılmak ister miydin abi?
Ondan sonra bunu
23 yaş, 24 yaşında bir futbolcusun. Çok da güzel paran var. Beşiktaş'ta oynuyorsun. Ben dünyanın parasını verseler gitmezdim ya.
sen yani Messi Amerika'ya gidiyor, Cristiano Ronaldo Suudi Arabistan'a gidiyor. Suudi Arabistan Kırım yani yıldız seviye yani Muleka da herhalde Paris'ten şeye gelmiyor yani.
Onlara çok ekstrem paralar veriyorlar. O ayrı. O ayrı.
Yani çok sen biraz romantik bakmanı tavsiye ederim. Yani parayı olan oyuncu gider hayatını işte Suudi Arabistan'da da yapar. Çin'e gidersin, Çin'de yaşarsın. Yani para oyunu bozar Soner. Hayatın gerçekleriyle tanış.
Yani şey abi, Beşiktaş'ta 2 oluyorsa hani Katar'da en fazla 5-6 verilir Muleka'ya. En fazla. Belki daha da fazla olabilir ama işte 2 aldığım bir yer bana 15-20 teklif ediliyorsa tabii giderim, o ayrı.
Doğru, doğru.
Ama 2 katı için çok da değmez bence ya.
Ya vallahi bence değer. Soner'cim değer.
<laughs> Değer mi diyorsun abi?
Başka düşünüyorum. Sana teklif var iki katına maaşına. Şimdi desem ya ben Futbol Plus'ta şurada 2 yıl yaşanmışlığım var, bir buçuk yıl yaşanmışlığım var. Hayır kalayım mı diyeceksin? Ne alakası var? Yani para şartlar önemli. Kariyer planında önemli. İsteyen kulüpler olunca olabilir. Muleka'yı da eleştirmiyorum ama bir süreç. Buradaki konumuz Muleka'da değil. Muleka şu anda kilitlendi. Yine gidecekse de zaten gideceği yerler belli. Olur olmaz. Pazarlıklar ne sürer bilmiyorum ama Muleka çıkarsa o zaman Pepe'nin yolu açılabilir. O da garanti değil. Çünkü hoca ne istiyor bu arada? Yani Pepe şimdi kanat ve forvet, yardımcı forvet noktasında iki şey var. Çok önemli bir yıldız. Şartlar da müsait. Beşiktaş'a gelebileceğini de bildirmiş. Çünkü transfer tahtaları kapanınca beklediğiniz bütün pazarlar dönüyor. O da tercihini Avrupa'dan yana yapabilir. O sıcak tutuyor. Ben şahsen hala o ihtimalin hazır olduğunu düşünüyorum. Ama işin açıkçası Muleka'ya endekslenmiş bir transfer süreci var.
Muleka gitti haberini ya da ayrıldı haberini olduktan sonra Pepe ve birkaç alternatif o zaman gündeme bilir. 15'ine kadar, transfer kapanana kadar bu süreç sıcak tutulabilir. Daha başkasını söyleyeyim. İzleyicilerimiz, Beşiktaş'ı takip edenler çok iyi bilirler. Pereira. Pereira için de Beşiktaş çok uğraşmıştı biliyorsun. Pereira bir yerle anlaştı mı? Pereira kanatta da oynayabiliyor ve 10 numara oynayabiliyor. Şimdi Pereira da işin açıkçası İtalya'dan çok kovaladı. Olmadı. 2,5 milyon euro maaş istiyordu. Şimdi o gün 2,5 milyon istiyordun da şimdi 1,5 milyona kabul edersin. Alt piyasada böyle yani. Hani dönmek istiyorsan yani bir de şimdi 10 numaraya ihtiyaç var mı? Var. Kanatta oynayabilen bir 10 numara ideal olur. Pereira olur mu? Olur. Beşiktaş 10 numara istemiyormuş diyorlar. Arkadaşlar ya Beşiktaş 10 numara istemiyordu da Malinovski ile niye uğraştınız bir ay? Pereira ile neden elçilikleri arayacak kadar şey yaptınız, eşini ikna etmeye çalıştınız İtalya İtalya dedi. Ya da Lanzini ile neden görüştünüz? Baktınız yani Beşiktaş'ın 10 numaraya ihtiyacı var. Yani Talisca'yı alsanız, Talisca'yı nerede oynatacaksınız? Kanatta mı oynatacaksınız Talisca'yı? Yani Talisca istenmedi mi? İstendi. 10 numarada oynatacaksınız. Forvet arkasında, yardımcı forvet gibi. Orada oynatacaksınız. Talisca'nın yeri orası. Yani sağda zaten Ghezzal var. Sağda zaten Reşitsa var. Sağ solda Rebic'in var. Cenk Tosun'un var. Olmadı Muleka'm var. Yani şimdi bu kadar 10 numara çalışmasından sonra kalkıp ya Beşiktaş 10 numara istemiyormuş derseniz ben istemiyorum yan cebime koy derim ya da nasıl yerim kalmadı Amerti'yle, Onana'yla transferlerle doldurdum listemi. İşte Hasic'i yolladım, şeyi yolladım, Montero'yu yolladım, diğerlerini yolladım. 14 yabancı hakkımı da doldurdum diyebilirsiniz. Yani şu anda mesela 10 numara alacaksınız. O da bir sıkıntı. Ya bunu önceden planlayıp Amerti'yi almasaydınız ya da Onana'yı almasaydınız, oraya bölge doğru takviye yapsaydınız, 10 numarayı da yapmış olsaydınız ve Avrupa listesine yazdırmış olsaydınız Beşiktaş kadrosu daha güçlü hale gelirdi.